Atlas Akademi'den herkese tekrardan merhaba. Doğrunun eğimi. Sözümüzü tuttuk. Konuları hepsini çektik. Artık tek yapmanız gereken sınav, bu videoyu da izledikten sonra sınav sorularını, geçmiş sınav sorularını ve denemeleri çözmek, ama daha bitmedi. Doğrunun eğimi var. Eğim bizim için zor. Kesin soru çıkıyor. Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı eğim. Bak bak. Trigonometri dersimi iyi dinleyen arkadaşlar bilir. Eğim arkadaşlar M harfiyle. Nereden biliyor hocam? Trigonometri ne alaka? Tanjantı hatırlıyor musunuz? Tanjant. Dik üçgende neydi? Alfa diyeyim ben. Alfayı en sevdiğim hesap. Karşı bölü komşu vardı ya. Hani A bölü B, o müthiş A bölü B. Tanjant alfa aslında eğim. Yani bak, trigonometrinin çeyreği ya bu konu. O kadar kolay. Tanjant alfa diyoruz. Soruları daha kolay çözebilmek için demişiz. Bak gülücüğümüzü de koymuşuz. Yani bu gülücük ne biliyor musun? Asla yanlış yapmayacaksın. Asla hiçbir soruda yanlış yok. Evet. Aşağıdaki yollardan hangisinin eğimi daha fazladır? Her bir yolun eğimini bulalım. Yani çalış diyor. Irgat gibi çalıştırıyor soruda. Yüzde olarak göster. Irgat ne demek eski dilde? Hani edebiyat dersi de çok branşım olmayan konulara çok girmiyorum ama işçi de demeyelim. Hadi işçi olsun. Her bir yolun eğimini bulalım. Eğim eşittir tanjant alfa. Yani karşı bölü komşu. Madem sen birsin, sana ben eğim 1 diyorum. Sana ben eğim 1 diyorum. Sana ben eğim 1 dedim. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Karşı kaç? 1, 2. 2 bölü 5. Eğim 2. Eğim 2. Bunu bizim neyimiz? Birinci sorumuz. Soru 1. Karşı bölü komşudan bak 1, 2, 3, 4. 4 bölü komşu 1, 2, 3, 4, 5. Tabi araba gibi düşünüyoruz. Araba bu tarafa baktığı için şu açıya diyoruz. Alfa, alfa, beta, teta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, M3 eşittir 7. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi 5 herhalde. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5. Hani bazı videolarda hocam çok bağırıyorsunuz diyenlere inat olsun sessiz konuşun bak. M1 eşittir 2 bölü 5, M2 4 bölü 5. Aralarındaki bağıntı hangisi fazla? Gördüğümüz gibi sürekli bir tabanları aynı olduğuna göre en fazla olan M4, ondan sonra da M3 7 olduğu için 4 ve 2 bölü 5. Yani yüzde olarak gösterelim dedi. 9 bölü 5 yani %20 ile çarp. 20 ile çarp. Yüzdeye baktığımızda 180. Yüzde artı 80 olarak fazla girmeyelim onlara. Kafamız karışmasın. Burada önemli olan eğimi gösterebilmek. Doğrunun eğimi. Hani doğru üzerinde eğimi nasıl gösteriyoruz? Bir doğrunun eğimi. Doğru üzerinde bulunan iki nokta arasındaki dikey değişimin yatay değişimi oranıdır. Y eksenine göre Y ekseni yukarıdaki eksen. Yatık doğrunun eğimi pozitif. Yukarıdan bahsediyor. Sola yatık, sağa yatık olan pozitif. Sola yatık olan eğimi de negatiftir. A doğrusu. A doğrusuna bir bakalım. Gelin A doğrusuna bir bakalım. Y eksenine göre sağa yatık. Sağa yatık olduğu için Y eksenine göre sağa bakın. Yatıklık ne tarafa? Hop sağ tarafa. Hani gelip de bu tarafa diyemem. Sağa yatık olduğu için biz Y'yi alıyoruz. Pozitiftir eğimi. Ne demiş zaten? Şurada bir alfanı sağlarsın. Buradan 3 bölü 2'ye artı 3 bölü 2. Hani bir de burada ne var? D doğrusu var. D doğrusu bak Y eksenine göre hop sola yatmış. Yakaladık mı? Yakaladık. Eğim nerede? Burada. 2 bölü 4. Eksi MD. Burada MA'ya bakmıştık. Burada MD'ye bakacağız. Eksi 2 bölü 4. Sadeleştir. Eksi 1 bölü 2 olarak nitelendiriyoruz. Eğim açısı. Eğim açısı 0 derece olan. Boşa doğru olarak doğru üzerine gösteririz. Eğim açısı 0 derece olan doğruların eğimi 0'dır. Eğim açısı 90 derece olan Y eksenine paralel. Yatıklık yok. Artılık eksilik hesaplanamıyor. Hesaplanamaz diyoruz.
Eğim açısı geniş açı, bak eğim açısı geniş açı olan yani sola yatık, sağa yatıksa pozitif, sola yatıksa negatif diyoruz. Daha az önce söyledik. Negatiftir. Sağa yatık olan da pozitiftir. Hani gelin size ben bunu bir göstereyim. Gelin bir doğru üzerinde göstereyim. Şu bizim XY doğrumuz. XY doğrumuz. Birinci öncülümüze bakalım. Eğim açısı D1. Eğim açısı 0 derece olan, yani x eksenine paralel. X ekseni bu değil mi? X eksenine paralel. Ben buna D1 diyorum. Ben bunun eğimine de gördüğüm zaman 0 yapıyorum. Eğim açısı Y'ye paralelse şuna da ben D2 diyorum. Farklı renkte çizeyim, daha güzel görelim. Eğim açısı geniş açı olan, eğim açısı geniş açı olan yani sağa yatıksa D3'te olduğu gibi, D3'te olduğu gibi ben buna ne diyeceğim? Negatif. Şu şekilde ise de D4'te olduğu gibi sola yatıksa da ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Pozitif, pozitif diyeceğim. Pozitif diyeceğim. Pardon, şuna D3. Pozitif olan hangisi? Şu sağa yatık olan D3, sola yatık olan D4. Sağa yatık olan bak hop sağa doğru yatmış. O zaman D3, D, buna D4 diyeceğiz. Sola yatık negatif bir şekilde söylüyoruz. Doğrunun eğimi ile denklem arasındaki ilişki. Denklemin ben, bu biraz ezbere kaçıyor. Y eşittir mx artı n. Y eşittir mx artı n. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, y'yi yalnız bırak sorularda. Sorularda y'yi yalnız bırakacaksın. Y'yi yalnız bıraktıktan sonra mx artı n çıktı ya. Oradaki m zaten eğimdi. Hani nasıl yapıyorsunuz hocam peki? Gelin yapalım. Birinci soruda bak. 1. Y eşittir. Bak y eşittir 3x artı 4y eşittir 3x artı 4. Y eşittir 3x artı 4. İki tane yazmışız. Şunu bir bölelim. Y eşittir 3x artı 4. Eğimini buluyoruz. Nasıl buluyoruz? Zaten y yalnız mı? Y zaten kendiliğinden yalnız bırakılmış. Denklemimiz x artı n tarzında. X'in solundaki formülü neydi? Y eşittir mx artı n'deki m eğimdi. Yani şuradaki 3 bize m eşittir 3. Burada bize neyi verecek? Eğimi verecek sevgili arkadaşlar. Burada da aynı şey var herhalde. 4x 4x artı 2y artı 3. Atlas öğretmen ne demişti? Y'yi yalnız bırak. Y'yi pozitif şekilde yalnız bırak. 2y eşittir eksi 4x eksi 3. 2'ye bölmem lazım. Y eşittir eksi 2x eksi 3 bölü 2. Yalnız kaldım. Şu x'in yanında ne var? Eksi 2 var. O zaman ben burada m'in eğimine ne diyeceğim? Eksi 2 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Bunu deyip <coughs> hemen geçiyorum. Paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. Zaten işte birbirine dik olan doğruların eğimlerin çarpımı arkadaşlar, birbirine dik olan eğimlerin çarpımı eksi 1'dir. Birisi negatif, diğeri pozitif. Tam tersi olduğu için bu şekilde söylüyorum. Y eşittir 2x artı 5 ve y eşittir 2x artı 5 ve ax eksi 2 artı 4 eşittir 0. Y eşittir, şurada bir boşluk, 2x artı 5 ve doğruları birbirine neymiş arkadaşlar? Paralel. Yani birbirine ne? Eşit. Paralel. Gelin buradaki birinci doğrumuz y eşittir 2x artı 5. İkincisi ax eksi 2y eksi 4 eşittir 0. Bunlar birbirine ne olacak? <clears throat> Eşit olacak. Birincinin eğimi y sabit mi? Kalmış mı? Y olarak 2'ye 3'ye falan değil, kalmış. Ne bunun eğimi arkadaşlar? 2'yi yakaladık mı? X'in yanındaki m bize eğimi veriyor. Yani 2'ye eşit olacak. Sağdaki eğim 2'ye eşit olacak. Ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakıyorduk. Gelin deneyelim. Ax eksi 4 eşittir 2'ye. Y'yi yalnız bırak. 2'ye bölmem lazım denklemi. Burayı da 2'ye böl. A bölü 2x eksi 2. Eğimi ne burada? A bölü 2. Bak x'in yanındaki A bölü 2. Neye eşit olacak? 2'ye. A bölü 2 eşittir 2 ise A'nın ben buradan 4 olduğunu, A'nın ben buradan 3. sorumuzda A'nın ben buradan 4 olduğunu hızlı ve güzel bir şekilde buluyorum. Ve hemen Atlas ile birlikte dördüncü sorumuza geçiyoruz. 2x artı 3 eşittir 5 ve x ve doğruları x eksi b'ye eşittir 42. X eksi b'ye eşittir 42.
2x artı 3'e doğruları birbirine dik ise yani şuradaki eğimi bul, buradaki eğimi bul. Hani şu altına yazacağım sonra. Bunları çarp, ne eşit olacak? Eksi 1 eşit olacak. Gel birincinin eğimi. Birinci yani 2x artı 3y eşittir 5'in gelin bir eğimini bulalım. Gelin bulalım. At diğer tarafı 2x'i, 3y eşittir 5 eksi 2x bölü 3'e y eşittir 5 bölü 3 eksi 2 bölü 3x. Bak x'in yanında ne var? Eksi 2 bölü 3 var. O zaman eğimi neymiş? Eksi 2 bölü 3. İkinciyi bulalım. X eksi b'ye eşittir 4'ten. Arkadaşlar at diğer tarafa. X eksi 4 eşittir b'ye. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı b'ye bölmem lazım. Y kaldı. X eksi 4 bölü b kaldı. Pardon. X bölü b eksi 4 bölü b. Yani 1 bölü b çarpı x eksi 4 bölü b eşittir y. Bunun eğimi kaç? 1 bölü b. X'in yanında ne var? 1 bölü b var. Bak 1 bölü b var. Yani şu ikisinin çarpımı. Hemen şurada yapayım. Eksi 2 bölü 3 çarpı 1 bölü b ne eşit olacak? Dik ise arkadaşlar eksi 1'e eşit olacak. O zaman gelin bulalım. B'yi diğer tarafa at. Eksi 1'i diğer tarafa at. Eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 1 eşit olacak B. Eksiler birbirini götürdü. Cevabımız buradan 2 bölü 3. Dördüncü sorumuzun belki de en zor sorumuzun cevabı 2 bölü 3 oldu. Peki hocam TEOG'da nasıl sorular çıkıyor? Sorular böyle. Ne olacak muhtemelen? Gene eğimle ilgili ama nasıl bir şey olacak? Bakalım 2 bölü 3 olduğuna bu sefer direkt eğimi. Amacımız neydi? Önce y'yi yalnız bırakıyorduk. Şu y'ye bak. At diğer tarafa. Çok kolay bir soru. Buradan saniye saymaya başla. 6x artı 5 eşittir a'ya. A'ya böler tarafı 6 bölü ax artı 5 bölü a eşittir ay bölü a'dan 6 bölü ax artı 5 bölü a eşittir y'ye. X'in yanında ne var? 6 bölü a var. Neye eşitmiş 2 bölü 3'e bak. 6 bölü a eşit olacak 2 bölü 3'e bak. 3 katına çıkmış. Bu da 3 katına çıkacak. 3'ü 3'e çarparsan 9 olmaz mı? Yani TEOG sorumuzu da bu şekilde yapmış oluyoruz.
Yukarıdaki rampanın ile ilgili işlem hangisi yapılırsa eğimi %25 olur. Yukarıdaki rampanın kaçıncı sorumuz oldu bu? Muhtemelen soru 6. Evet. Yukarıdaki rampanın ile ilgili hangi işlem yapılırsa? Şu anki eğimi ne? Benim için önemli o. Eğim neydi? Tanjant alfaydı. Yani karşı bölü komşu. Şu anki eğimi 150. Karşı bölü komşuda 500 değil mi? Yüzdesini sormuyor mu bana? Yüzdesini sormuyor mu? Böl 5'e her iki tarafı. 30 bölü 100 değil mi? 30 bölü 100 değil mi? %25 nedir? 25 bölü 100'dür. Geri 25 bölü 100'ü 5'e çarpalım. 125 bölü 500. Hani burada bir 5 katlık oran var ya, bunu da 5 katlık yap. Yani normalde benim eğim 150 bölü 500. Yani şurası 150 ya, buranın %25 olması için 125 olması lazım. 150'den 125'e dönüşmesi lazım. 150 125 nasıl yaparız? Arkadaşlar 25 metre azaltarak, 25 metre azaltarak eğimi biz deniz ışıkında gördüğümüz gibi 25 metre azaltarak arttırılırsa, azaltılırsa eğimi bulmuş oluruz. Sevgili Atlas öğrenci. Beyin yakan sorumuza geldik. Eğimi eksi 1 ve A1 bölü 2 zor soru. Yani beyin yakan derken zor soru. Bulabileceğimiz en zor soruları bulmaya çalışıyoruz. Eğimi eksi 1 ve A1 bölü 2 noktasından geçen, eğimi ve A1 bölü 2 noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yerine koyma metodu yapabilir miyiz? Eğimi bir kere eksi 1'miş. Bak, y'ler hepsinde sabit olduğu için x'in yanında bir eksi 1 olması, eksi olması lazım. Yani eksi 1'i verebilmesi için. X'in yanında eksili bir değer yok. C şıkkı benim için artık piyasada yok. Denizli'ye bak. O da yok. Ya A ya B, bak iki şıkkı eledim. E peki şimdi ya y eşittir eksi x artı 3 ya da Adana B y eşittir eksi x artı. Burada ne yapacaksın? %50 joker hakkını kullanacaksın. Ya A ya B, artık salla, hangisi tutarsa diyemem tabii ki. Size ne yapmam lazım? Bunu açıklamam lazım. Gelin açıklayalım. Yerine koyma metoduyla x yerine 1, y yerine 2 bir koyalım. Y'si 2, x'e bakalım. X yerine 1 koy. Eksi 1 artı 3 bakalım sağladı mı? Diğerine bakalım. Y'si kaç? Bursa şıkkında y'si 2, Eksi 1 artı 2. Eksi 1 artı 3 daha 2, 2. Sağladı mı? Sağladı. Buraya bak. 2, 1. Sağladı mı? Sağlamadı. O yüzden cevabımıza biz Adana diyoruz sevgili Atlas Hoca. Bizi sevgili Atlas Akademi öğrencileri Facebook'tan, Atlas Akademi sayfasından, izlesene.com'da, YouTube'dan zaten izliyorsunuz. Bunu herkes bilmiyor. Telefonunuzda Apple Store uygulaması olanlar için Apple Store'dan Atlas yazdığınız zaman, Atlas Akademi yazdığınız zaman hemen oradan bizim Teog, matematik, fen, kimya, lise için kimya, diyorum yabancı dil. Diğer aşağıda görüntülü videolarda bütün branşlarımız var. Bütün konularına erişebilirsin. Ama tabii yorumlar bizim için önemli. Ödüllü sorumuz. Ödüllü soruyu her zamanki gibi zor bir sorudan seçtik. Sizden ricamız soruyu, cevabını videonun altına yorum olarak. Ama bana şunu, hani videonun altında hocam cevap 1 mi 2 mi? Hadi hocam çözün artık, hadi çözün artık. Geçen videoya baktım, 150 tane yorum var. 20 tanesi hocam çözün artık. Bilerek bekliyorum. Çünkü bu hani çözdüğüm zaman daha sonra izleyen arkadaşlar o şansı kaybediyor. Haziran'a kadar, bir Mayıs'a kadar bilerek bekleyeceğim. Ama sen o gün yap, bugün de yapsan, ilk andan itibaren de yapsan ödüllü soruda kuraya katılıyorsun. Herkese iyi çalışmalar, Teog sınavında başarılar diliyorum.